Selam herkese. Geçen hafta değiştir kendini dedik. Bu hafta da diyoruz. Bedenden başladık değişmeye. En önce de göz çevresi morluk, çökme ve kırışıklıklarından. Malum insanın ışığı en çok gözlerindedir. Enerjiden, auradan, albeniden söz edip de gözlerden başlamamak olmazdı. Göz bölgesi onarımları için botoks, dolgu, mezoterapiler konuştuk. Bugün ise yüzün alt kısmındaki sorunlardan bahsedeceğiz. Dudak ve nazolabiyal, yani nazolabiyal oluk dediğimiz şu bölgeler. Onlardan bahsedeceğiz, söz edeceğiz. Yüzün üst bölgesinde botoks kullanılabildiği gibi alt bölgesinde de kullanılabilir. Gözün üst taraflarında alın çizgileri dedik, sinirlenme çizgileri dedik, kaz ayakları dedik. Onlar botoksla tedavi edilebileceğini söyledik. O sert görünümün onlarla giderebileceğini, gözün ışığının artabileceğini anlattık. Yüzün alt tarafında peki botoks nerelerde kullanılabilir? Bazı insanları görürsünüz, gülerken burun uçları düşer. Gülümserken, gülerken diş etleri görünür. Burun ucunu kaldırmada, diş eti gözükmelerine engel olmada, ağız kenarında smoker line denen küçük ince çizgiler olur. Onların giderilmesinde, Marie Antoinette çizgileri denen şu altlarda böyle yüzü asıkmış gibi gösteren Marie Antoinette çizgilerinin, üzüntü çizgilerinin giderilmesinde kullanılır botoks. Ve yine çenede böyle küçük tomurcuk tomurcuk çökmeler olan bazı insanlar vardır, görürsünüz. Oralarda da kullanılabilir. Evet, yüzün alt bölgesinde de botoksu kullanabildiğimizi söyledik. Bazı yerlerde de, hatta boyunda da kullanılabiliyor. Bazı yerlerde de mezobotoks denilen botoks şeklini kullanabiliyoruz. Ama bugün esas konumuz botoks değil, yüzün alt tarafındaki çökmelerde ya da yapısal değişikliklerde, inceliklerde dolguyu nasıl kullanabiliriz, nasıl bir değişim sağlayabiliriz, insanları bu konuda nasıl farklılaştırabiliriz? İş kadınlarına yönelik konuştuğumuzu söyledik. Gerçi ev kadınları da bence birer iş kadını. Bir öğlen arası bile bu botoks, dolgu dediğimiz yöntemler gelinip yapılabilir ve kişi hemen öğleden sonra kalkıp işine gidebilir. Bu kadar pratik, hızlı, etkili yöntemlerden bahsediyoruz. Evet. Şimdi neden dolguya ihtiyaç duyuyoruz? Dedik kimi zaman yapısal ama en çok da yaşlanma. Yaş ilerledikçe yağ dokusu azalır. Yağ dokusu azaldığı gibi bir de yer çekimiyle beraber çökmeler başlar. Çökmeler ne demek? Kocaman kocaman çukurlar demek. Biz bu çukurları neyle doldurabiliyoruz? Özellikle dudak kenarlarında, burun kenarına inen nazolabial oluklarda çökmeler çok belli. Kişiyi daha mutsuz, daha böyle bakımsızmış gibi, daha yaşlıymış gibi gösterir. Zamandan önce de bu çökmeler tabii yaşanabilir. İlla yaşla, yani kendi yaşınızla denk gidecek diye bir şey yok.
Yaşınızdan önce yaşlanırsanız yine 30'unda da bu görüntü olabilir. Bazen de yapısal dedik. İşte ince dudaklar ya da diş eti çekilmeniz vardır. Yaşınızdan çok daha önce o dudaklarınız içe doğru çekilebilir, incelebilir. Çekilmeler nerede olur başka? Dudak çekimi içe doğru çekilince özellikle filtrum denen şu burun altından dudağa doğru inen oluklarımız vardır. Onlar da silinme olur. Gençliğin önemli simgelerinden biridir. Dolguları yaparken, nazolabiali dudak dolgularını yaparken aynı zamanda filtrumu da doldurmak, üzüntü çizgilerini de doldurmak kişiyi bayağı böyle farklılaştırıp, değiştirip gençleştirebilir. Dolgu tabii çok çeşitli yerlere yapılabiliyor. Yüzün gözlerden aşağı kısımda elmacık kemikleri yapabileceğimizi söylemiştik. Bu çene sarkmalarında sadece nazolabiallerde değil, sarkık bölgenin şeyini, kontürünü yuvarlamak amaçlı da dolgu kullanılabilir. Evet, fotoğrafta bir nazolabial dolgu kullanımını görüyorsunuz. Evet, burada bir dudak dolgusu. Amaç dudak dolgusunda sadece hani hacim kazanmak değil, daha fresh görünmek istiyorum. Benim dudaklarımı kalınlaştırmak gibi bir ihtiyacım yok. Sadece çok kuru, çok işte bakımsız görünüyor, fresh olmak istiyorum diyen insanlara da tabii hacimler, konsantrasyonlar değiştirilerek daha farklı dolgular, ince dolgular kullanılır. Dudak dolguları ve nazolabial dolgular insanı gençleştirmede bayağı etkilidirler. Yarın sarkma tedavilerinde görüşmek üzere. Değiştir kendini diyoruz yeniden size. Hoşçakalın.